Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda kameralarınızın manuel ayarlarını kullanarak masa başı çekimlerinizi YouTube için olsun, farklı amaçlarla olsun masa başı çekimlerinizi nasıl yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle belirtmek istiyorum ki masa başı çekimi demek kapalı mekan çekimi demek ve böyle bir durumda da ışık kaynağınızın yeteri kadar iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ışık kaynaklı, ışık kaynaklarına özellikle biraz yatırım yapmanız gerekiyor. Ya da lensinizin diyaframı oldukça açık olması gerekiyor ki bu ışık kaynaklarınızın yokluğunu, yani kaliteli ışık kaynaklarınızın yokluğunu pek sizlere hissettirmesin. Ama hali hazırda kaliteli ışık kaynakları ve kaliteli bir lensiniz olursa ikisi de birden olduğunda gerçekten de daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse şu an ışıkların konumundan bahsetmek istiyorum. Benim şu anda bulunmuş olduğum çekim odam, yani YouTube için çekim odası oluşturmuştum bir bu şekilde. Ve daha önce de bundan bahsetmiştim ve YouTube için oluşturmuş olduğum bu çekim odası bana hayli hayli küçük geliyor arkadaşlar. Hayli küçük geldiği içindir ki yani şu anda ben ışıkların konumlandırılmasında oldukça büyük sıkıntılar yaşıyorum. Yani tam, tam olarak istediğim sonucu alamıyorum ama yine de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Işıkların konumuna gelelim arkadaşlar. Neyse, ışıkların konumu olarak ana ışık kaynağı olarak elliye yetmiş bir softbox'um var ve bunda yüz otuz beş wattlık e, ampul, e, ampul değil de floresan tarzı bir e, lambam var. Yani bu L E D değil arkadaşlar, L E D bir lamba değil. Normal floresan tarz yüz otuz beş watt, maksimum yüz otuz beş watt veren bir lamba ve oldukça da basit, ucuz bir softbox arkadaşlar. Fotoğrafı da vereceğim zaten ekrana, buradan görebilirsiniz. Sağ çaprazımda benim arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi bu softbox'um var elliye yetmiş ebatlarında. Onun dışında sol tarafımda arkadaşlar, sol tarafımda biraz daha yan, yan tarafa yerleştirdim. Yani sol çaprazımda değil de tam olarak yanımda da değil, sol çaprazımla yanım arasında, yani şu şekilde bakmak, bakmanız gerekirse ortalama bir otuz derecelik ya da yirmi beş derecelik açıyla hemen yanıma yerleştirmiş olduğum dolgu ışığım var. Bu dolgu ışığımda yine e, incelemesini yapmış olduğum ki kartlara bırakırım arkadaşlar. E, Godox'un altmış dört ledli bir kamera ışığını aynı zamanda e, dolgu ışığı olarak kullanıyorum ben. Bu ara arkadaşlar hemen onun yanında, hemen onun arkasında ve tam olarak benim yanıma konumlandırmış olduğum şu şekilde sol tarafıma konumlandırmış olduğum e, reflektörüm var. yüz on santimetrelik çapında bir reflektör var arkadaşlar. Onun dışında arka aydınlatma için, yani arkaya konumlandırmış olduğum oldukça hafif bir ışık olarak seçmiş olduğum ve zaten ampulde oldukça küçük, Sanıyorum iki buçuk wattlık bir L E D ampul, yani oldukça ufak bir ampul seçtim arkadaşlar. Bu şekilde konumlandırmış olduğum bir tane de, e, arka fon ışığım var. Arkadan ışık çarpması için bu ışığı oldukça da düşük seçtim arkadaşlar. Özellikle çok güçlü olsun istemedim bu ışık. Bunun dışında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir ana ışık olarak softbox'um, bir, e, dolgu ışığı olarak bir tane kamera ışığım var. Bir tane de arkada masa lambamı arka aydınlatma olarak kullanıyorum. Bunun dışında bakmış olduğunuz zaman arka fonda görebileceğiniz üzere masanın üzerine ledler yerleştirdim. Bir tane de şurada bakın farkındaysanız fener şeklinde bir tane lambam var. Arkada fon aydınlatması olarak kullanmış oldum. Bu arka aydınlatma aynı zamanda kameranızın, e, diyaframı da açıksa arkadaki aydınlatmalar çok daha güzel bir, e, blur efekti oluşmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da kameranızın lensinin size daha iyi odaklanarak daha iyi bir otofokus yapmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu bakımdan bunlara özen göstermenizi öneririm. Aynı zamanda mesela benim gibi küçük odalarda çekim yapıyorsanız ışık kaynaklarınızın önünde çekim yaptığınız için hali hazırda arkada oluşacak gölgelere de hazırlıklı olmalısınız ve bu gölgeleri en azından minimuma indirmek için elinizden gelen çabayı göstermelisiniz derim arkadaşlar. Zira özellikle bakın ben mesela duruşumu değiştirdiğimde şu şekilde mesela yaptığımda farkındaysanız şurada pardon şöyle yaptığımda ışıktan gölgemi görebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda kamera bilgisayar ekranından görüyorum. Işıktan gölgelerimi görebildiğiniz gibi bu gölgelerin oluşması hali hazırda pek de profesyonel bir, e, görünüm katmıyor videolarınıza. Bu bakımdan ışık seçimi oldukça önemli ve ışık seçimine dikkat etmenizi ve konumlandırmasına da dikkat etmenizi öneririm. Kısaca yerinizin iyi olduğunu varsaydığımızda sağ ön çaprazınıza bir softbox yerleştirebilirsiniz. Dolgu ışığı olarak sol hemen sol yanınıza yirmi beş otuz derecelik açıyla sol yanınıza bir kamera ışığı yerleştirebilirsiniz ya da varsa eğer ikinci bir softbox'unuzu yine, e, şu şekilde sağlı sollu vurdurtarak ışığı çok daha güzel sonuçlar da elde edebilirsiniz yerine göre. Onun dışında bir tane de arkadan sizlere ışık vurmasını sağlayarak kameranızın hatlarınızı şu şekilde daha net görmesini sağlayabilir ve böylelikle de daha net ve daha güzel bir fokus elde etmiş olursunuz. Daha net ve keskin videolar elde etmiş olursunuz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar ışığı geçtiysek gelelim, e, ayarlarımıza. Ben bu arada kameramı bilgisayarıma bağladım. Bu, bunu size de öneririm. Gerçi bu ayarların tümünü yaptığım videolarda da hepsini bir bir anlatacağım sizlere. Bunları nasıl yapabileceğinizi tek tek öğreneceksiniz arkadaşlar.
Ben videomu e, bilgisayarıma bağlamamın sebebi şu anda kamera benim elimden ortalama şöyle baktığınız zaman görebilirsiniz. Ortalama bir buçuk kol mesafem kadar uzaklıkta ve tabi böyle olunca da herhangi bir ayar yapmam gerektiğinde kalkarak ayar yapmam gerekiyor, uzanmam gerekiyor. Olmuyor tabi bu şekilde. En azından burada baktığımızda her ayarı mesela manuel olarak yaptığım için enstantaneden tutun diyaframa ve I S O'ya kadar ve ışık ısısına kadar her türlü ayarı buradan kontrol edebiliyorum. Aynı zamanda da mikrofonumun kayıtta olup olmadığını şu anda ekrandan görebiliyorum, kayıt yapıp yapmadığını. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim kameramızın ayarlarına. Kameramızı yerleştirdiğimizde, ışıklandırmanızı da yaptığınızda kameranızın, e, ekranımızın, mesela ben Canon M elliye göre anlatmam gerekirse ekranımızın hemen şurada da kameramın ekranına bakıyorum şu anda. Ekranımızın sol en altında enstantane ayarımız var arkadaşlar. Burada enstantane ayarını görmüş olduğunuz gibi ben bir bölü elli yaptım. Burada bir bölü elli yapmamızın sebebi çekmiş olduğunuz videonuzun kare hızının iki katı olması arkadaşlar. Şöyle ki ben videolarımı bin seksen p'de yirmi beş kare saniye ile çekiyorum. bin seksen p'de yirmi beş kare saniye ile çektiğim için yirmi beş kare saniye ile çektiğim için e, enstantane hızımı da elli olarak ayarlıyorum. Yani yirmi beşin iki katı elli olarak ayarlıyorum ve bu asla benim değişmiyor arkadaşlar. Ve aynı şekilde video çekim ayarım da değişmiyor. Sürekli bin seksen p'de yirmi beş kare saniye çekiyorum ve buradaki enstantane hızım da bir bölü elli arkadaşlar, sürekli değişmez. Onun yanında hemen arkadaşlar bakmış olduğunuz zaman diyafram ayarı var. Diyaframı düşürebildiğiniz en düşük değeri almalısınız arkadaşlar. Burada buradaki rakamlar ile diyaframın açıklığı tamamen ters orantılı. Yani düşürebildiğiniz en düşük rakama, sayıya aldığınızda kameranın lensinin diyaframı maksimum derecede açılmış olacak arkadaşlar. Maksimum derecede açılan lens içine daha fazla ışık alacağından dolayı ve özellikle de daha fazla arka plan bulanıklığını elde edeceğinden dolayı özellikle tavsiye ederim arkadaşlar, daha iyi sonuçlar alabilmeniz açısından. Bakmış olduğunuz zaman ben burada bilgisayarımdan diyaframı ayarlayacağım. Sizler de zaten aradaki farkı fark edebilirsiniz diye düşünüyorum. Örneğin ben şu anda Canon yirmi iki milimetre f iki lens kullanıyorum ve maksimumda iki diyafram açıklığına sahip. iki diyafram açıklığı da oldukça güzel bir diyafram açıklığı arkadaşlar ki şu anda yapmış olduğum çekim ikide arkadaşlar, diyafram ikide. Örneğin bazı lensler var iki nokta sekizde diyafram açıklığı verebiliyorlar. Şu anda onu yaptığımda evet şu an iki nokta sekize getirdim diyaframı. Görmüş olduğunuz gibi ışık alımını mümkün olduğunca arkadaşlar kısıyor. Yani çok daha az ışık alıyor kamera. Şu an mesela f iki sekiz değil de bir de ona bir farklı bir şey yapalım. Mesela Canon kameralar olsun veya Sony kameralar, Olympus kameralar genelde farkındaysanız kit lensleri f üç nokta beşten başlar ve ben de şimdi kit lens ile çekim yapacaklar için kit lensin bu elimdeki ışık kaynakları ile çekim yaparlarsa ne derece bir görüntü kalitesi alırlar onu görmeniz açısından diyaframı f üç nokta beşe çekiyorum.
Evet, şu anda f üç nokta beş. Arkadaşlar, Canon E O S M elli aldıysanız veya diğer kameralardan herhangi birisini kit lens ile birlikte aldıysanız ve kit lens ile çekim yapıyorsanız elinizdeki benim açıklamış olduğum ışık kaynakları gibi ışık kaynaklarınız varsa şu anda almış olacağınız görüntü bu tarz bir görüntü olacak. Yani oldukça karanlık bir görüntü oluyor. Yani sizin yüzünüz bile net seçilebilir, seçilemez açıkçası pek e, bu tarz bir görüntüyü ben tasvip etmiyorum. Böyle bir durumda ne yapmanız gerek? E, çok daha fazla mesela kamera ışığını arttırmanız gerek arkadaşlar. Kamera ışığının ayarını arttırabilirsiniz. Ya da e, çok daha fazla, daha güçlü yüz otuz beş watt değil de yüz altmış beş watt, iki yüz watt, iki yüz elli watt gibi e, bir ışık kaynağı seçmelisiniz. Daha güzel kayıt yapabilmeniz açısından. En azından şöyle söyleyeyim. Şu anda mesela sol tarafımda dolgu ışığı olarak kullanmış olduğum kamera ışığımın ayarını biraz yükselterek bakın sonuna getirdim. Şu anda bir nebze daha iyi oldu ama tekrardan ben biraz düşüğe almak istiyorum. Ve diyafram üç nokta beşe geldiğinde görmüş olduğunuz kalite bu. Ona göre ben diyaframın izin verdiği en düşük sayıyı alıyorum. Diyaframı açabildiğim kadar açabilmek adına. Evet, şu an F ikiye aldım arkadaşlar. Diyaframımız ikide açılabildiği en maksimum şekilde açık konumda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun dışında e, diyaframı açabildiğiniz kadar açıyorsunuz. Enstantaneyi çekmiş olduğunuz video kare hızının iki katına ayarlıyorsunuz ve onun dışında geri kalan bir tane seçenek kalıyor. O da hemen sağ altta görebileceğiniz gibi Canon kamera ekranlarının sağ altında görebileceğiniz gibi I S O ayarları arkadaşlar. Bu I S O ayarları da ışık şiddetini ayarladığı için, ışık hassasiyetini daha doğrusu diyeyim ayarladığı için şu anda ben e, tamamen manuel çekim yapıyorum ki zaten videomuzun konusu da bu. Buradan ben I S O'mu yüze ayarladım arkadaşlar. yüze ayarladım. Mesela ortalama bir de üç yüz yirmiye çekelim I S O'yu. O zaman ne olduğuna bir bakalım, hep beraber görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ışık patladı. Şu anda aşırı şekilde pozlama yapmış olduk arkadaşlar. Hiç de hoş bir görüntü oluşmadı. O yüzden ben tekrardan yüze çekiyorum. Evet, şu şekilde tekrardan yüze çektim. yüze çekince normal oluştu. Bir de şuradan bahsedeyim arkadaşlar. bin seksen p yirmi beş kare saniyede çekim yapıyorsunuz. Kit lens ile çekim yaparsanız eğer f üç nokta beşe alalım. Şu an kit lens ile kit lens'in görebileceği şekilde f üç beşe ayarladık ve bu durumda arkadaşlar I S O'yu biraz arttırmalısınız. En güzeli ışığı açmaktansa şu şekilde mesela iki yüze çektim şu anda ışığı. Hatta pardon yüz altmışa çektim şu an ışığı. Mesela iki yüze bile çekebilirsiniz. iki yüze çektiğimizde ışığı görmüş olduğunuz gibi eğer kit lens ile bile çekim yapıyorsanız oldukça yine e, hatırı sayılır, kabul edilebilir seviyede, kabul edilebilir kalitede bir görüntü elde edebilirsiniz. Hatta şöyle yapalım bir de iki yüz elliye çekelim I S O'yu, bakıyorum şöyle hem kendi ekranımdan hem kamera ekranından. üç yüz yirmiye çekelim, daha aydınlık oldu farkındaysanız. Zaten I S O'yu çok fazla yükseltmemeye çalışın arkadaşlar. O yüzden görmüş olduğum kadarıyla iki yüz bile yeterli olur. Yani kit lens ile çekim yapıyorsanız arkadaşlar diyaframı sonuna kadar açtığınız halde ve bir elliye enstantaneyi çektiğiniz halde eğer hala karanlık bir görüntü alıyorsanız arkadaşlar e, mutlaka I S O'yu biraz arttırmalısınız ya da en basiti I S O'yu otomatiğe bile getirebilirsiniz. Şu şekilde örneğin I S O'yu ben otomatiğe getirdim. I S O'yu otomatiğe getirdiğimde I S O'yu yüz altmışa çekti. Yani eğer üç nokta beş diyafram değerine sahip bir lensiniz varsa I S O'yu böyle bir ortamda, kapalı mekanda ve ışık kesinlikle yanmıyor. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. O da ışığını yakmıyorum. iki yüze getirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. iki yüze getirdiğinizde görmüş olduğunuz gibi az da olsa arka plan bulanıklığı da sağlanmış oluyor üç nokta beş olmasına rağmen. Ben tekrar şimdi eski ayarlarıma getireyim. Diyaframımı ikiye çekeyim mesela. Evet, şu an diyaframım ikide ve I S O'mu da yüze çekiyorum. Şu an normal kendi görüntümü oluşturdum arkadaşlar ve bundan sonra yapmanız gereken arkadaşlar, e, bunu ben size anlatacağım şu an videoda çünkü e, renk sıcaklığıyla Kelvin değeriyle oynayamıyoruz. Kelvin olarak sıcaklık mesela benim kullanmış olduğum softbox'un ısı değeri, Kelvin değeri beş bin altı yüz. Aynı şekilde Godox e, dolgu ışığımın da e, Kelvin değeri beş bin altı yüz arkadaşlar. İkisi de Kelvin değeri beş bin altı yüz. Yalnız arkadaki ışıkların Kelvin değeri iki bin yedi yüz civarında arkadaşlar. Yani oldukça sıcak bir ısı değerine sahip. Bu bakımdan ben hepsinin ortalaması olarak dört bin sekiz yüzü seçiyorum. dört bin sekiz yüz ısı değerini elle ayarladığım zaman şu anda görmüş olduğunuz ne çok soğuk ne çok sıcak oldukça güzel bir görüntü elde ediyorum. Bunu kendi göz zevkinize göre de yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. dört bin sekiz yüz, dört bin altı yüz, dört bin iki yüze kadar ısı değerini çekebilirsiniz ya da beş bin altı yüze kadar yükseltebilirsiniz ısı değerini. Ama genelde e, kullanmış olduğunuz ampullerin ısı değerine getirseniz daha mantıklı olur. Yine de e, göz zevkinize bağlı diyebilirim bu. Örneğin ben şu anda söylemiş olduğum gibi iki tane beş bin altı yüz kullanmama rağmen ben dört bin sekiz yüze getiriyorum ve çok daha güzel ve çok daha açıkçası hani böyle şey diyebilirim. beş bin altı yüz tam öğle vaktindeki gün ışığı oluyor. Ama fotoğraf ve video çekmek için beş bin altı yüz iyi değil arkadaşlar. İyi bir rakam değil. beş bin altı yüz ısı değeri. Fotoğraf ve video çekmek için ki en iyi değerler genelde sabahın ilk saatleri ya da akşamüstü, yani güneş batmasına yakın olan saatlerdir. Bunlara da baktığımızda genelde dört bin iki yüz ile dört bin altı yüz arası, dört bin sekiz yüz arası bir Kelvin ısı değerine sahip olduklarını görürsünüz arkadaşlar. Ve ben de bu bakımdan genelde ısı ayarımı dört bin sekiz yüze çekerek şu anda izlemiş olduğunuz bu, e, ısı değerini elde ediyorum. Basitçe kendi kendinize bu şekilde çekim yapabilirsiniz. Manuel olarak çekim yapabilirsiniz. Manuel çekim yaptığınızda tabi haliyle İstemiş olduğunuz sonucu daha iyi şekilde alırsınız. Her zaman sizlere manuel çekim öneririm. Özellikle masa başı çekimlerinizi mutlaka manuel yapın. Anlattığım şekilde manuel yaparsanız hiçbir problem yaşamazsınız diye düşünüyorum. Ama yine de problem yaşarsanız bilmiş olduğunuz gibi yorumlar bölümünden yazarsanız elimden geldiğince de yardımcı oluyorum. Geldik bir videomuzun daha sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu arada bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve aşağıda bulunan beğen butonunu kullanarak da bu desteğinizi gösterebilirsiniz.